Tekrardan merhabalar. Bu videomuzda kare taban yapımını beraber çalışacağız. Şöyle ben göstereyim. Bunu istediğiniz büyüklükte devam ettirebiliyorsunuz. Böyle bir küçük ördüm ben. Şöyle de bir büyük ördüm. Anlatacağım püf noktasını. Siz bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şöyle kenara alalım. Şimdi sihirli halkayla başlıyorum. İçine 8 tane sık iğne dolduracağım. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kapatıyorum. Şimdi ilkine bir tane sık iğne yapıyorum. Bunu spiral şeklinde döndürerek yapacağım. Bitmeli sıra yapmayacağım. İlkine bir tane sık iğne yaptım. Buraya ilmek belirleyicimizi yerleştirelim. İkinciye bir tane sık iğne yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Yani bu köşemi oluşturuyor. Şu köşeleri oluşturan kısımlar. Bir tane yine bir sonrakine sık iğne yapıyorum ve ikinci köşemi yapmak için bir diğerine geçiyorum. Yani dördüncü sık iğneme geçiyorum. Bir tane sık iğne çalışıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine tek sık iğne yapıyorum ve şimdi üçüncü köşeme geldim. Aynı şekilde bir tane sık iğne, iki zincir, aynı yere batıp bir sık iğne. Bir sonrakine yine bir tekli sık iğne ve sonuncuya yine köşe çalışacağız. Bir sık iğne, iki zincir, aynı yere tekrar bir sık iğne. Şimdi sıramız burada tamamlandı. Bakın şöyle yakından göstereyim. Artık bundan sonrası daha kolay. Ortadaki sıkı iğnelerime tek batacağım. Köşelere geldiğimde yine aynısını yapacağım. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Yine döneceğim. Tek sık iğnelerime yine tek sık iğne, köşelere yine sık iğne, iki zincir, sık iğne. Şimdi devam ettirelim. Bir tane sık iğne yaptım. Bu başlangıcı yine ilmek belirleyicimizi takalım. Bakın yanındakine de bir sık iğne yaptım.
Ve köşeme geldim. Köşede batıyorum, bir tane sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şimdi bunu ortadan başladığımız için aslında buralar 3 3 artacak. Yani 2 2 artacak. Yani bir öncekinde bir sık iğne yapmıştım. Burada 3 sık iğne, bir sonrakinde 5 sık iğne diye devam edecek. Burada kalan yarımı da sıranın sonunda tamamlayacağız. Yani burası da 3 sık iğne olacak. Burada 2 tane ile başlamıştık. Şimdi bakın. 1, 2, 3 tane tek sık iğne yaptım. Yine köşeme geldim. Bir tane sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Geri kalan 3 tane sık iğneme yine birer tane tekli sık iğne ile devam ediyorum. Ve yine köşeme geliyorum. Bundan sonra aslında hep aynı şekilde devam edecek ve istediğimiz kadar arttırabileceğiz. Köşeye geldim. Bir sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere batıp bir sık iğne yapıyorum. Geri kalan 3 sık iğnemi örüyorum ve köşeye yine aynı işlemi yapıyorum. 2 zincirle batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın burada bir öncekinin yarımı kaldı. Bir sık iğne. Onu da tamamlıyorum. Burada aslında yine 3 tane sık iğnem olmuş oluyor. Şimdi hep bu başlangıç kısmı şöyle bakın ortaya denk geliyor. Burada yaptığınızla burada yaptığınızı toplayıp sıranı eşitliyorsunuz. Yani şuraya yaptığınızla burada yaptığınızı eşitlemiş oluyorsunuz. Şimdi bir tane batıyorum. Yeni sırama başlıyorum. Ve ilmek belirleyicimi takıyorum. Bir öncekinde 3 sık iğne yaptığıma göre artık bu sırada toplamda bu iki tanesinin arasında 5 sık iğnem olacak. Dediğim gibi bir sonraki sırada da bu baştaki yarımımı tamamlayacağım. O yüzden 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum ve köşeme geliyorum. Yine köşe çalışması aynı şekilde bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne. Bu arada 5 tane sık iğnem olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın tamamladık. Köşeme geldim. Yine aynı işlemi yapıyorum. Ve bundan sonra yine 5 tane sık iğne yapıyorum. Başa kadar artık aynı işlemi tekrar ettiriyorum. Sonda da sıramı tamamlamak için 2 sık iğne yapıp tüm sıramı tamamlamış olacağım. Bakın yine son köşeme geldim. Zincir çektim. 2 tane aynı yere battım. Köşemi tamamladım. Burada 3 tane örmüştüm. 2 tane de buradan örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Artık hep aynı işlemi yapacağım. Köşelerde yine her zamanki gibi bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne, 7 tane sık iğne öreceğim tek, yine köşeye döneceğim. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Burada aslında her seferinde 2 2 arttıracağız. Yani bu sırada 7, bir sonrakinde 9. Bu şekilde istediğiniz kadar büyüterek kare tabanınızı oluşturabilirsiniz. Şimdilik videomuz buraya kadar. Kaldığımız yerden sonra devam edeceğiz. Kolay gelsin.